Oynayabilecek.
Çok başarılı futbolcu olur belki ileride. Efendim, Avrupa Birliği henüz müzakere bile etmediği Sırbistan'a vizeyi kaldırdı. Yılbaşından itibaren Sırplar dolaşacak Avrupa'da rahatça. Karadağ vizeyi kaldırdı, onlar dolaşacak. Ama Türk vatandaşlarına henüz ufukta hiçbir şey yok. Yine de hazır olmakta fayda var. Yabancı dil öğrenmekte fayda var. İngilizcem eksik, İngilizceyi keşke konuşabiliyor olsaydım diyorsanız şu kursa bir dikkat edin. 5 günde hızlandırılmış İngilizce kursu veriyorlar ve garantili. Bir bakalım.
Hem işim hem yaşamımda gerekli olduğunu düşündüğüm için İngilizce öğrenmek istedim.
Vicdan Eraslan'ın işi İngilizce ister oldu. Kısa sürede öğrenmesi gerekti. 5 günde İngilizce kursunu duydu ve katıldı. Üniversite eğitimlerini İngilizce tamamlayan iki oğlu annelerine güldü, hatta biraz da kızdı.
Güldüler. Dediler ki sen kandırılıyorsun. Sakın ola ki gitme.
Şimdi ne diyorlar?
Şimdi inanamıyor oğlum.
İlk başta biz de inanmamıştık. Yurt dışında 2001 yılında bu projeyi keşfettik Almanya'da. UNESCO bu programı destekledi. Biz de bu bilimsel altyapısı olduğu için 2001'de Türkiye'ye getirdik.
İnanmadım ama gerçekten çok rahat konuşabilecek hale geldim.
5 günde İngilizce kursunda öğrencilere 45 saat ders veriliyor.
Eğer hiç bilmeyen bir kişiyseniz 5 günün sonunda 550 kelime öğrenmiş, 3 temel gramer yapısını öğrenmiş oluyorsunuz.
Eğitim günde 9 saat, yani bayağı yoğun bir program. O yüzden sınıflarda normal bir dershaneden farklı. Öğrenciler öğretmenleriyle rahat koltuklarda ya da bir yemek masasında sohbet ederek İngilizce öğreniyor.
Şu anda yani yurt dışına rahatça çıkıp konuşabilecek düzeydeyim.
Kursun iddiasına göre 5 günün sonunda rahat rahat İngilizce konuşulabiliyor. Bedeli ise yaklaşık 2000 lira.
2000 lira, günlüğü 400 liraya denk geliyor. 5 günde öğrenilen İngilizce 5 günde unutuluyor mu? Garantisi.